Ardımı dinlerke, derdim ağır tüydüm, bir bayın gıydım ey Aydayın dozoru bana düşünürüm ke Yönü şeyle kıyna kıyna söydüm bayın gıydım ey Akıl kuşum bir daha ettirdin onun sözünü Bana ne biçin oldu ödmedik ka ödünü yalan dolu, sevgilim sonu

geçtin sülmü rap Cemurla o ben karıştın sözü lap Ne de bulur kalsan yarab Sen o vodun o vodun Prinses something o vodun Yabuk diyecek mi? Olukma da cevap ver prensesa Sen o Gönü sülmürap Sen gürlen ok ben araştın sözdürlap Nedip bulur kasanı yarap Senin uçun akarıca min hilak Hele bela geçtin gönü sülmürap Sen gürlen ok ben araştın sözdürlap Nedip bulur kasanı yarab Türkmenistan uçuşları hakkında güncel bilgiler, Türkmenistan, koronavirüs salgını nedeniyle getirilen uçuş kısıtlamalarını kaldırıyor. Türkmenistan hükümeti yurt dışı uçuşlarını 2021 yılının Mart ayında açmayı kararlaştırdı. Mart ayında yurt dışı gidiş dönüş tüm uçuşlar açılacak. Türkmen Hava Yolları bilet satışlarına yıl başında başlamayı planlıyor. Bilet fiyatları ortalama 300 dolar olacak. Türk Hava Yolları İstanbul Aşkabat biletleri ortalama 800 dolar olacak. Acil gitmek isteyenler İstanbul'da bulunan Türkmenistan Başkonsolosluğu ile ile iletişime geçebilir. Yeni ve güncel bilgilerden haberdar olmak için abone ol butonuna basmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.